Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaz tatil alışverişimi göstereceğim. Ya geçen hafta video atamadım, kusura bakmayın. Ee, neyse o zaman hemen videomuza geçelim bence. O zaman başlayalım. Yaz tatil alışverişimi göstereyim arkadaşlar. Çok güzel ürünler aldım gerçekten. İlk önce bu çiçekli elbiseye gösteriyorum. Arkadaşlar bunun tatlılığına bakar mısınız? Şöyle tam yazlık ya. Çok tatile falan. Arkası böyle. Böyle yanları. Bence çok çok tatlı. Bu böyleydi. Diğer elbisemize şekilde kurdeleli arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, kurdele bu sezon bayağı e, ünle, ünlendi. O yüzden böyle. Zaten ben de kurdeleleri çok seviyorum bence. Çok tatlı bu da. Böyle. Diğerine bakalım. Şurada. Evet arkadaşlar, bu da böyle beyaz. Yanları böyle. Ya çok güzel ya. Bu şekilde. Bu da tam tatillik işte, yazlık falan. Böyleydi. Ee, bir de onlara uygun birkaç tane takı falan aldım. Bence çok uyumlular. Uygun fiyatlıydı da. Şekilde kokoştan kurdele elbise, kurdele şuna. Ve aynı renkler arkadaşlar. Gerçekten. Ee, bu tokanın adını bilmiyorum. Tel toka. Hı. Bundan aldım arkadaşlar. El yapımı kurdele yapıyorum kendime. Öyle. Böyle üç tane toka. üç tane toka, üç tane toka. Mor renkte. Bu da yetmiş beş T L'ydi. Bu da altmış T L'ydi. Bu da on beş T L. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel. Ya bunun çok güzel ya. Ve elbiselerimle de çok uyumlu bence. Bakın. Ya çok tatlı. Bu da altmış liraydı. Ee, bir tane saat aldım. Saati önceden açmıştım arkadaşlar. Göstereyim. Paketi de burada olmalı. Nerede? Böyle. Polo. Polo'dan aldım. Royal Polo. Paketi burada açmıştım önceden arkadaşlar. Böyle. Hello Kitty'li. Odaklanmıyor.
Hello Kitty çok tatlı bir saat. beş yüz yirmi yazıyor arkadaşlar. Manifest numarası bu arkadaşlar. Bence çok tatlı bir detay olmuş. Böyle koyuyorum. Heh, ayakkabı aldım arkadaşlar. Pardon. Adı neydi bunun? Adını unuttum arkadaşlar. Sandalet. Heh. Adı nereden almışım? Cool. Böyle. Bence çok tatlı bu da. Bunlar. Fiyatı tam hatırlamıyorum ama çok tatlı. Yüksek tabanlı. İşte renkleri falan çok güzel. Bence elbiselerime uyacak. Geri yerine koyuyorum. Bir tane de ayakkabı aldım arkadaşlar. Kinetix'ten. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar bunun siyahını aldım ama onu giydiğim için gösteremeyeceğim. Böyle aldım. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Yaz geldiği için beyaz kutusuna koyuyorum. Ve arkadaşlar birkaç iki tane oyuncak aldım. Ona göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Squid Game'de beş taş oyunu vardı. Ondan aldım görünce. beş taşta iyiyim de gerçekten güzel oynuyorum. Hatta bir tane çıkartayım. Böyle. Bence çok tatlı. Bu da güzel yani. Bir de bir tane çizim tableti gördüm arkadaşlar. yüz liraydı, aldım öyle. Ama çok eğlenceli yani bir şey. Çiziyorsun işte. Nerede? Böyle. Bırak kalemi. Hı. Çok tatlı. Buradan da siliyorsun. Bir de burada e, mesela bir şey yazdın ya. Böyle silmiyor. Kapatıyorsun. Buraya açıyorsun tekrardan. Silmiyor. Bence bu da çok tatlı. Ee, ama elbiselerim, tokalarım zaten bu. Sandviçim, ayakkabım falan. Hepsi çok güzeldi arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, bugün videomun sonuna geldik. Beğenip abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Haziran'da sürpriz videolarım var. Yani sizin sevdiğiniz seriden gelecek. Acaba ne? Sürpriz videolar. Haziran'da bekleyin heyecanla. Neyse arkadaşlar, bugünün videom bu kadardı. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.